Gündemde ne oldu da soracaksınız?
Semih nerede?
Uçakla ilgili. Hava sahası.
Konu hakkında çok fazla bilgim yok. Yani çok iyi bilmediğim bir konuda bir şey söylemeyeyim müsaade ederseniz. Hemen Ankara'ya gidiyorum zaten. Çok teşekkür ederim. Sorunuzu biliyorum ama o konuda çok fazla bilgim yok. Kusura bakmayın.
Evet, İndir Allah'ını seversen, yayındayız ya.
Ermenistan uçağı.
Ne oldu ki ama? Ya yayındayız. Niye giriyorsun be ya?
Şimdi basın benden bir şey sormuştu. Yeterli bilgiye sahip değilim diye onlara cevap verememiştim. Ama biraz önce Ankara'dan bir not geldi, onu ifade edeyim. Bugün biliyorsunuz birkaç gün önce Rusya'dan hareket eden bir Suriye uçağı Türkiye hava sahasındayken F-16 jetlerimiz tarafından inişe mecbur edilmişti. Uçakta silah veya benzeri malzemeler bulunduğu iddiasıyla. Kargo bölümünde bir takım şeyler bulundu. Bunların incelemesi sonucunda doğru olmayan bir takım malzemeler olduğu tespit edildi ve malzemelere el konuldu. Uçak yolcuları serbest bırakıldı ve uçak yoluna devam etti. Bu kez Ermenistan'dan uçaklanan bir Ermenistan uçağının Halep'e gitmek üzereyken Erzurum Havaalanı'na mecburi inişe zorlandığını biliyoruz. Ermenistan tarafından şu beyan edilmişti: Biz insani yardım amacıyla Halep'e gidiyoruz ama uçak indirildi, incelendi ve bu beyanın doğru olduğu anlaşıldı. Uçağın havalanmasına müsaade edildi. Demek ki biz bu konuda çok ciddiyiz, çok iyi takip ediyoruz işimizi ve görevimizi yapıyoruz. Arkadaşlarımızın sorusuna cevaben de bunu arz etmiş olayım. Kestelliler, sizi seviyoruz. Allah sizden razı olsun. Hepinize sağlık, afiyetler diliyorum. Sağ olun.